Alfa Yayınları'nın o güzel serisinde psikoloji kitabı karşımızda. Yani bu görseller, bu kapak tasarımı yeni başlayanlar için çok iyi. Sadece şu görselleri oturup yorumlayacağınız, yani onu bile yapsanız, birer paragraf yazsanız bu görsellerle ilgili hiçbir şey okumadan bu kitaptan yine bir şeyler kazanmış olursunuz. Psikoloji kitabı iki bin on iki birinci baskısı. Felsefi kökenlerden alıyor. Davranışçılığı anlatıyor. Psikoterapi, tabii ki Freud. Bilişsel psikoloji, isim isim, sosyal psikoloji, sosyal psikoloji de çok önemli. Gelişim psikolojisi, tabii Piaget, Vygotsky, bunları Erikson, eğitim bilimciler bunları bilir. Farklılıklar psikolojisi, kişilik ve zeka. Orada bitiriyor. Bir de bu alt başlıklar da yine insanları çekiyor. Mesela kürdan için aklınıza gelen bütün kullanım amaçlarını sayın. Cuma gelmeden önce Robinson Crusoe kişilik özelliklerinden yoksun muydu? Genel zekayı oluşturan sıvı zeka ve kristalleşmiş zekanın birleşimidir. Delilikle deha arasında bir ilişki vardır. Performansı üç temel motivasyon yönetir. Duygu esas olarak bilinç dışı bir süreçtir. Çevresel unsurlar olmadan davranış anlamsızca kaotik olurdu. Deli olanla olmayanı akıl hastanelerinde ayıramayız. <laughs> İlginç. Evin üç yüzü. Son bölümde o şekilde ve bitiyor.